Nereye geldik şimdi?
Markete geldik. Yani A101'e geldik.
Ne bakacaksın?
Oyuncak bakacağım.
Hadi gel bakalım neler varmış. Ay, burası da çok derin ha Ebrar Duru.
Ama iyi ki soğuktu. Çünkü o kadar terledik de ev yanıp terledik. Çünkü neden biliyor musun arkadaşlar?
Neden?
O kadar hava sıcaktı ki bıktım.
Gerçekten çok sıcaktı. Hak veriyorum sana.
Acaba hangi oyuncağı alsam? Bugün babam bana bir söz verdi.
Oo. Ne söz verdi?
Bugün oyuncak alabilirsin dedi. Şöyle bir şey varmış.
Öyle mi dedi?
Evet.
O ne?
O bir şey içinde şeyler var. Kuaför seti. Ama ben yine de onu istemiyorum ben. Şu nedir bakabilir miyim? Bakayım. Bu ne?
Bu bir saat.
Buna ihtiyacım yok sanki.
Evet.
Aslında bu güzelmiş. Bu güzel. Bunu alalım. Çok güzel.
Ama bu bisikletten vardı sende Ebrar Duru.
Ama kayboldu.
Kayboldu mu? Hayır, kaybolmadı oyuncakların arasında.
Hayır.
Bence başka bir şeye bakalım. Ne dersin?
Ya ben bunu istiyorum ya, bunu istiyorum.
Gel bakalım şuna. Bu ne?
Ama o çok büyük, onu alamam.
Bu ne?
O çok büyük anne.
35 parça.
Anne.
Buzlar ülkesi.
Anne ben bunu sevmiyorum. Çok büyük. Ben
Allah Allah, nasıl oldu da sevmedin?
bilmiyorum. Dur bakayım şuralara. Aa, şurada yemek seti var. Çok güzel. Barbie'nin hepsi.
Hangisi?
Aa bak.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Şu prenses gösteriyor ve de şu trafiğin arasında ortada bak.
Şu mu? Bunu mu diyorsun?
Evet.
Mutfak seti.
Evet, onu alacağım ben.
Bakalım neler varmış içinde. Allah. Ah! Düşürüyorduk az daha.
Evet. Çok güzel.
Ne varmış içinde?
İçinde böyle şey var. Neydi? En başta. Neydi o?
Kaş.
Ha, kaşık var. Ve de böyle hani şeyleri alıyoruz ya. Bazen şeylere neydi? Tostları alıyoruz ya, onun şeyi. Şöyle. Bir tane de onun benzeri var bakın. Benzeri var.
He, bu şey, bu hamur.
Evet, hamurlu.
Hamur şekillendirici.
Hamur. Bence hangisi alalım?
Bilmiyorum. Yani bu da pek güzel değil sanki ya. Bunlardan da almıştım daha önceden.
Yo, almamıştım. Doğruyu söyle anneciğim.
Doğru söylüyorum canım. Gel bakalım, şu tarafta da oyuncaklar var.
Ya ama onlar çok kötü. Ben sevmiyorum.
Yok, şu tarafta da var diye biliyorum. Hı hı. Burada neler varmış?
Ana çok sevdim. Şuna bak.
Bu ne?
Bir tane Chelsea ve dürbünü var. Flüt mü o, kalem mi?
Bunlara Chelsea mi deniliyor?
Evet, Chelsea diyor. Bunlar benim oyuncağım, bunlar geçelim.
Ne kadarmış bu Chelsea acaba?
Ya yani pek de küçük de. Ben bunu sevmedim. Bunu da sevmedim.
Bu ne?
Niye?
Almira.
Annemi de sevmedim ben bunu.
Ebrar Duru, biliyor musun sen doğmadan ben senin adını Almira koymak istiyordum.
Niye?
Bilmem, Almira ismi çok hoşuma gidiyordu. Sence?
Bunu da istedim. Ben Almira, ben istemem istemem.
İster miydin ismin Almira olmasını? Ha? İstemez miydin?
İstemem.
İyi ki de koymamışım o zaman.
Ebrar Duru daha güzel bence.
Ebrar Duru daha mı güzel?
Evet.
Bence de.
Şuna bakmak istiyorum. Ay, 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 ay. Oha, bu çok büyük.
Oha mı? Çarpı.
Ay, çok ses çıkar.
<laughs> Biraz kaba bir sözcük kullandın sanki ha Ebrar Duru?
Ben bu atlık da sevmedim. Nasıl bu oyuncak alırım yahu? Nereye koyayım ki?
Onu da mı sevmedin?
Evet. Ben ne alayım? Ha, biliyor musun, ben şunu çok beğendim.
Onu mu? Ama az önce küçük demiştin ona.
Bir şey olmaz, küçük olsun, ne olacak sanki küçük olursa.
Ama onun fiyatı yok. Nerede onun fiyatı?
Şurada duruyordu.
Duruyor ama fiyatını göremedik.
Şurada duruyordu galiba. Yoksa böyle mi? Ben bunu istiyorum ya.
Onun fiyatını bilmiyoruz. Git bir sor kasaya bakalım ne kadarmış.
Anne sormama gerek yok.
Ama bilmiyoruz fiyatını. Bir fiyatını öğrenelim. Fiyatını bilmeden nasıl alalım onu?
Üf, tamam ya.
Hadi sor da gel, bekliyorum seni burada. Mı kızım?
300 dedi ve de 300 bir şey dedi yanına. Duyamadım.
350 lira mı?
Bilmiyorum. 350 lira dedi herhalde.
Tamam.
Ben bunu aldım. O kadar güzel ki.
Evet, oyuncaklar arasından seçtik ve bunu aldık. Neymiş bunun adı?
Chelsea.
Chelsea.
Yüzü de o kadar güzel ki hani bana benziyor değil mi çocuklar?
<laughs> Evet, aynı sana benziyor.
Çünkü o kadar tatlı ki. Elinde de defteri var ve de kalemi. Bu da bir şey. Ha, şeyi bu. Bilgisayarı. Şu kağıt mıdır bilmiyorum. Bu da teleskopu.
Evet.
Bak burada gerçeği var, resim var onun.
Evet.
Bence buradaki kız güzel, buradaki de güzel. Ama bence bu kız çok güzel. Ya, çok şirin bir sürü.
He, bugün biz Ebrar Duru'ya şundan almıştık. Bundan yemişti.
Evet.
Şimdi yiyecek misin Ebrar Duru dondurma?
Yani parktan gelince bence yerim.
Park, ama parktan gelirken giderken. Şimdi arabada giderken.
Gider. Arabaya gider.
Evet. Sen istiyor musun abi?
Yok, ben istemiyorum.
Olur, ben dondurma yerim. Sen olur yeriz. Olur, park giderken yeriz.
Bence dönüşte yiyelim dediği gibi. Dönüşte alırız, tamam mı?
Dönüşte.
Hı hı.
Tamam tamam.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam da babam nereye gidiyor? Ay çocuk babam hep her şeyler buluyor.
Ne yapıyor?
Her şeyleri alıyor, buluyor. Bunlar
Çok sevindim mi Ebrar Duru onu aldığımız için? Hı? İstediğin şeyi aldın değil mi?
Evet. Ama o kadar renk çok lazım abi.
Ne yapıyor şimdi? Dürbün var onda.
Şimdi bu gökyüzüne bakacak. Ama ben açtım sonra tabii bakacak çünkü teleskoba bakmıyor.
İyi bakalım.
Arkadaşlar elbisesi de aynı bana benzemiyor mu?
<laughs>
Hem de elbisesi çok güzel değil mi?
Evet. Evet, kasaya geldik. Şimdi onu ödeyeceğiz.
Ya arkadaşlar keşke benim saçım da siyah olsaydı. Kahverengi nedir bilmiyorum. Karışık bir renk. Keşke ya ben siyah renk seviyorum, ne yapayım?
Neden? Saçın çok güzel.
Sen siyah renk olsa daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Yani.
Bence kendi saç rengin daha güzel.
Ama siyah olsaydı bence çirkin oldu değil mi?
Evet. Bu rengin çok güzel. Ben saç...
Çünkü sadece siyahta Kuromi var. Şu spreyde var.
Evet.
Yani az şeylerde var siyah. Çünkü siyah güzel bir renk değil. Pembe, mor olabilir. Ama benim saçım daha güzel. Çünkü açık renkler ben çok seviyorum arkadaşlar.
Ya.
Üstümde de siyah var ama bu ne ya?
Ne?
Üstümde de siyah var ama bu ne ya?
Ama yakışıyor. Karpuz dilimleri var üstünde. Evet.
Arkadaşlar şimdi marketten çıkıyoruz.
Ne kadar sıcak Ebrar Duru.
Evet.
Ay, inanmıyorum. A101 çok serinmiş. Evet, hadi şimdi nereye gidiyoruz?
Parka gidiyoruz.
Diyoruz. O zaman arkadaşlara ne diyoruz?
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.